Evet öğretmenlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ritim eğitim, dans, cimnastik ve atletizmle ilgili kısa bir deneme yapacağız. Genel kültür, genel yetenek ve eğitim bilimleri sınavı bittiğine göre artık alan eğitimde tamamen kendimizi vermeliyiz arkadaşlar. O yüzden çok vakit kaybetmeden hemen başlayalım ve e, soruları inceleyelim arkadaşlar. İlk soruyla beraberiz. İlk soruda bir ritim eğitim dans sorusu arkadaşlar. Küba'da ortaya çıkan dans çeşidi ve dört dörtlük ritme sahip olduğundan bahsediyor. Arkadaşlar bunlarla ilgili her sene bir soru kesinlikle geliyor. Evet, biraz zor görünebilir ama birkaç tane ipucuyla beraber çok rahat bir şekilde yapabileceğimizi düşünüyorum. O yüzden dikkat edelim. Şimdi de bakın, Küba'da ortaya çıkan bir dans yazıyor. Küba deyince zaten üç dört tane seçenek kalıyor aklımızda. Sonra daha sonra dört dörtlük ritme sahiptir arkadaşlar. Çoğunlukla çoğu dört dörtlük ama e, Küba'da ortaya çıkmasıyla ilgili de yapabiliriz. Daha sonra beş adımlık figür arkadaşlar. Bu beş adımlık figür aslında direkt sizi e, doğru cevaba götürmesi gerekiyor arkadaşlar. Çünkü danslarla ilgili bir iki kelime aklınızda bulunduğunuzda yapabileceğinizi siz de göreceksiniz. beş adımlık figürle oynanan bir oyundur. Hızlı hareketler ve barındıran Latin dansıdır. Yana atılan adımla başlar. Sonraki iki vuruşta ön ve geri adımlarla yol açar arkadaşlar. Bunları da hepsini tek tek ezberlemeniz çok zor. O yüzden ben sizin yerinizde olsam bir iki tane temel bir kelime bulup bu kelimelerden soruya giderdim arkadaşlar. Parçada özellikleri verilen dans türü hangisidir? Burada direkt parçada bahsedilen dans türü arkadaşlar beş adım dediği için dört dörtlük Küba'da ortaya çıkan Latin dansı hızlı adım dediği için direkt cha-cha'ya gidiyoruz arkadaşlar. Cha-cha-cha e, direkt beş adımlık figür dediğinde aklınıza gelebilecek e, şıklardan biri olsun arkadaşlar. Daha sonra bachata nedir arkadaşlar? Bachata dediğimiz gibi Acun Ilıcalı'nın çok sevdiği memleket Dominik'ten e, romantik ve gitar arkadaşlar. Bu üç kelimeyi aklınıza tutun. Bachata'yı direkt işaretlersiniz. Bu da dört dört arkadaşlar. dört dört çok sık olduğu için söylemiyorum. Bachata dediğinizde aklınıza Acun Ilıcalı gelsin, Dominik gelsin, romantik ve gitar gelsin arkadaşlar. Daha sonra Jive arkadaşlar. Jive bir hmm, salon dansıdır. Ee, bununla ilgili bilmeniz gereken rock dansları vardır arkadaşlar. Rank, rock. Burada da rank ve salon dansı ile ilgili bahsederse direkt Jive'ye de gidebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra Paso Doble var. Paso Doble'de ise İspanyol dansıdır arkadaşlar. Paso Doble, İspanyol ve burada da boğa güreşi ile ilgili bahsedilir arkadaşlar. Boğa güreşi ile ilgili bir şey gördüğünüzde direkt Paso Doble'ye gidebiliriz arkadaşlar. O yüzden bunda da e, bir iki kelimeyle rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Daha sonra Mazurka var arkadaşlar. Mazurka ise direkt aklınıza Polonya gelmeli. Bu da arkadaşlar üç dörtlük. E, yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirmi yılında sorulmuştu Mazurka'da. üç dörtlük bir kısımda arkadaşlar. Bunda da leh dansı olduğunu bilin. E, serbest dans çeşidi olduğunu bilin arkadaşlar. Yeterli sizin için. Dediğim gibi bunlar çok uzun arkadaşlar. yirmi yirmi beş tane dans var. Bu danslarla ilgili bir iki kelime bilmeniz sizi rahatlıkla götürecektir arkadaşlar. Cha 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 ile ilgili de her zaman söylediğim gibi beş adımlık figür geldiğinizde aklınızda cha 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 gelsin. Dikkat edelim. Bu şıklardan da sadece e, mazurka soruluyor yanlış hatırlamıyorsam.
Şimdi arkadaşlar bir halk oyunu var arkadaşlar. Halk oyunları kesinlikle her sene bir sorusu var. O yüzden çok dikkat edelim. Bakın yukarıda bahsedilen halk oyunu türü hangisidir diyor. Hemen okuyalım şimdi. Genellikle Kırklareli, Tekirdağ, Kırklareli'nde oynanır arkadaşlar. İki kere yazmışım. Büyük ihtimal e, burası Edirne olacak arkadaşlar. Kırklareli, Tekirdağ, Edirne taraflarında oynanır. Daha sonra bu türde dansçılar serbest, dairesel veya karşılıklı olarak dizilir arkadaşlar. Birazcık hayal etmemiz gerekiyor. Düz adım, tekli çiftli dönme adımlarından biriyle oyuna başlanıyormuş. Figürler başlanırken sol kolumuz, kol omuz hizasında yanda açık arkadaşlar. Sağ kol ise dirsekten kırık bir şekilde vücudun öne doğru omuz hizasına getiriliyormuş arkadaşlar. Sözler var. Koşma, yürüme, dönme gibi hareketler de mevcutmuş. Gördüğünüz gibi çok hareketliymiş arkadaşlar. Parçada özellikleri veren halk oyunu hangisidir? İlk önce bölgesel olarak gidelim arkadaşlar. Horonu bildiğiniz üzere Karadeniz'dir arkadaşlar. Batı Karadeniz değil de daha çok Doğu Karadeniz'de oynanan bir oyundur. Zeybek arkadaşlar. Zeybek ise daha çok Ege, Batı Anadolu kısmında oynanan bir oyundur arkadaşlar. Daha sonra halay var. Halay İç Anadolu taraflarında oynanan bir oyundur arkadaşlar. Bengi ise e, İzmir, Manisa, Aydın taraflarında oynanan bir oyundur arkadaşlar. dokuz sekizlikte bir ritmi var. Bunu da unutmayalım. Bu şekilde de bir eleme yapabilirsiniz. Eğer burada Kırklareli Tekirdağ vermiyorsa arkadaşlar, bununla ilgili buradan e, biraz hayal ederek gidebiliriz arkadaşlar. Bakın düz adam, tekli çiftli dönme adımları var diyor arkadaşlar. Karşılıklı dizilinden bahsediyor. Yani bu nasıl olabilir arkadaşlar? Dönme olduğu için <clears throat> horon veya e, zeybek arkadaşlar çok sık olmaz. Zeybekte de dönme var ama e, diğer horon gibi düz adım olmuyor arkadaşlar. O yüzden horonu eleyebiliyoruz. Zeybekte ise bildiğiniz üzere kartal ve e, şahine benzeyen hareketler vardır arkadaşlar. Zeybek'le ilgili de sorarsa mutlaka bunu verir arkadaşlar. Halayda İç Anadolu'da çok sık oynanan bir oyun olduğunu bilelim arkadaşlar. Davul zurna olduğunu bilseniz sizin için yeterlidir. Bengi ise arkadaşlar Zeybek'in bir ufağı gibi, bir küçüğü gibi. Bunda da dokuz sekizlik ritim olduğunu bilseniz Bengi'yi yaparsınız. Burada e, doğru cevabımız karşılama arkadaşlar. Burada bahsedilen cevap karşılama olacak. O yüzden bunlarla da ilgili birkaç bilgi bildiğinizde rahat bir şekilde halk oyunlarında yapabilirsiniz ve her sene geliyor mutlaka, dikkat edelim. Şimdi e, çok basit bir soru olarak görülebilir ama iki bin yirmi bir yılında arkadaşlar soruldu buna benzeyen bir soru. Tekrar neden sorulmasın? Bildiğiniz üzere dersimiz adı ritim, eğitim, dans ve halk oyunları arkadaşlar. Ritim, eğitim, dans ve halk oyunları. Bize ne soruldu arkadaşlar? Müzik temposuna uyularak yapılan ve estetik değer taşıyan düzenli vücut hareketlerine ne denir? Bizim dersimizin adını bizzat sordular arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılında ritim soruldu. Burada da bakın müzik temposuna uyularak yapılan ve estetik değer taşıyan düzenli vücut hareketlerine ne denir diyor. Bu direkt arkadaşlar yine belki de dersin ismi sorulacak ve ritim, eğitim, dans arkadaşlar. Der olduğumuz için dans sorulabilir. Dikkat edelim. Doğru cevabımız dans. O yüzden dikkatli olursanız çok iyi olur.
E, çok iyi olur arkadaşlar. Daha sonra e, halk oyunlarını bahsetmiştim. Herkesin yöresine göre ayrı bir oyunları var. Nota müziğin belirlenmesidir arkadaşlar. Perküsyon ise e, ritmin enstrümanıdır arkadaşlar. Bunları bilseniz sizin için yeterlidir. Ritimde sorulmuştur. Ritim, ritimde neydi arkadaşlar? Düzenli bir biçimde tekrarlanmasına ritim deniyordu. Bunu da unutmayalım. Direkt ismini sordular arkadaşlar. Tekrar diğer bir ismini neden sormasından. O yüzden çok dikkat edelim. Şimdi jimnastik dersine geçtik arkadaşlar. Jimnastik dersiyle ilgili de bir üç dört tane soru var arkadaşlar. Onları da yaparsak jimnastiği de hafif, ufak ufak halletmeye çalışacağız. Bol tekrarla beraber. Dönüşlerle ilgili verilen bilgilerden hangileri yanlıştır? Hemen okuyalım arkadaşlar. A şıkkında geriye dönüşlerde komutla beraber yüz seksen derece dönür. yüz seksen derece tam arkası arkadaşlar. yüz seksen derece dönülür geriye komutlarda. Daha sonra sağa dönüşlerde komutla birlikte sağa doksan derece dönülür. Evet, sağ tarafa doğru doksan derece dönülür. Bu da doğru. Daha sonra sola dönüşlerde komutla beraber doksan derece ile dönülür arkadaşlar. Burada dereceden bahsediyor. doksan derece hemen bir yanı sol tarafı doğru arkadaşlar. Daha sonra dönüşler ve e, hareket halinde olmak üzere ikiye ayrılır arkadaşlar. Bu da doğru arkadaşlar. D şıkkına geldiğimizde ise geriye dönüşler komutla beraber yüz seksen derece açıyla sağ taraftan yapılır arkadaşlar. Unutmayın, geriye dönüşler sadece ve sadece arkadaşlar sol taraftan yapılır. Sol taraftan dönülür. Bunu da unutulmayan bir istisnadır arkadaşlar. Sol taraftan dönüldüğünü asla unutmayalım. Dikkat edelim buna da. Şimdi beşinci soruyla beraberiz. Yine bir jimnastik sorusu arkadaşlar. Jimnastikte <clears throat> ritmik jimnastikten bahsediyor. Ritmik jimnastikte olimpikte beş tane alet vardır arkadaşlar. Aletler bir tanesi müsabaka dışı bırakılıyormuş. Bu sebeple olimpiyat, dünya ve Avrupa şampiyonlarına belirlenmiş dört alet müsabakalarıyla sürdürülür arkadaşlar. Bunları da unutmayalım. Aşağıdakilerin hangisi bu beş aletten biri değildir arkadaşlar? Neydi arkadaşlar aletlerimiz? İpti, toptu, çemberdi, labuttu ve en son arkadaşlar kurdele arkadaşlar. Bir de bir tane de kurdeleydi. E, turnuvalardan önce bunların bir tanesi çıkartılıyor. Mesela ip çıkartılıyor diyor, deniyor bu sene. İp dışında olanlarla sergileniyor arkadaşlar gösteri. O yüzden burada hangisi yok arkadaşlar? A şıkkı halka arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı olacak. Bir sonraki soruyla beraberiz arkadaşlar. Şimdi bu altıncı soruda artistik jimnastikte olimpiyatlarda yarışan erkek bir sporcu yarışmaya atlama masasında başlamıştır. Buna göre sıradaki yarışacağı alet aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Bakın bunlarla ilgili de kısa bir kodlama var. Bu sıralamalarla ilgili mutlaka sorulacağını bekliyoruz. Bakın burada hemen size yazıyorum kodlamayı. Bakın buradan başladığınızda e, erkek yarışmacı nerede başlıyormuş? Atlama masasında. Atlama masası burada arkadaşlar. Atlama A. Burada neydi arkadaşlar? Yer aleti. K kulplu beygir. H halka arkadaşlar. A atlama masası. P paralel. B barfix arkadaşlar. Bunlarla ilgili de bir sıralama var. Bu sıralamayı da maalesef ezberlemek zorundayız. Sıralamaya devam edelim. Şimdi atlama masasından sonra ne geliyor arkadaşlar? Bakın atlama masası, daha sonra P paralel geliyor arkadaşlar. Bu paralelde doğru cevabımız paralel olacaktı.
Bunları da unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Bunlar da sınavda sorulacağını mutlaka düşünüyorum. Sıralama vardı. Bakın sıralama neydi? Yer aleti, kulplu beygir, halka, atlama masası, paralel, barfix arkadaşlar. Erkeklerle ilgili de bunları bilseniz sizin için yeterli olacaktır. Ee, bu sıralama mutlaka ve mutlaka bir sene sorulacak arkadaşlar. O da bu sene neden olmasın. O yüzden çok dikkat edelim. <clears throat> Evet, şimdi yedinci soruyla beraberiz. Bakın yedinci soruda aşağıdakilerin hangisi mindere ihtiyaç duyulmadan herhangi bir yumuşak zemine doğru yapılan çıtaya geçme esnasında sporcunun çıta üzerine oturur pozisyonunda bacaklarını ard arda savurarak yaptığı ve günümüzde kullanılmayan yüksek atlama nedir arkadaşlar? Bakın burada size az sonra fotoğraflarını da göstereceğim. Burada bahsedilen kişi, yani şu anda kullanılan, günümüzde kullanılan bir yüksek atlama değilmiş arkadaşlar. Günümüzde hangisi kullanılıyor? Fosforu flop arkadaşlar. Yüksek atlama, onu direkt zaten eliyoruz arkadaşlar. Daha sonra bugün bu e, kullanılmayanlardan diğerleri ise arkadaşlar binme, western roll ve makaslama. Bu günümüzde arkadaşlar çok tercih edilmeyen atlama çeşitleridir. Fosforu flap bildiğiniz üzere ters bir şekilde atlama. Bunların da fotoğraflarını gösterip sizlerle beraber yorumlayacağız arkadaşlar. Binme, western roll ve makaslama. Burada bahsedilen bakın herhangi bir yumuşak zemine doğru yapılan çıtaya geçme esnasında sporcunun çıta üzerine oturur pozisyonda ve bacaklarının ard arda gelmesi, savurarak atlaması arkadaşlar direkt sizi makaslamaya, sirkos'a getirecek arkadaşlar. Sirkos da ikinci ismi, o yüzden unutmayalım. Bakın onları da sizle beraber şimdi bir inceleyelim. Do- sorunun doğru cevabı makaslamaydı arkadaşlar. Bakın makaslamada iki tane e, bacakları ard arda atlıyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Daha sonra Western Roll, Kaliforniya var arkadaşlar. Kaliforniya'da ise bakın bacak arasına doğru atlıyor. Bacak arasından doğru atlama, içe doğru atlama arkadaşlar. Bakın binme ise arkadaşlar diziyle dizinin üstünden doğru atlıyor arkadaşlar. Bu çok zor bir atlamadır. Yani bu nasıl yapıldığını bilmişler bilmiyorum. Bu daha zordur arkadaşlar. Binme ayrıdır. Western roll daha içe doğru atlamaktır. Makaslama iki bacağınla beraber hemen bir şekilde ayrılmasıdır. Daha sonra fosfor flap kullanılan arkadaşlar günümüzde kullanılan e, stildir arkadaşlar. Bunlarla ilgili de birer dakika, dakikalık video arkadaşlar. Unut, e, unutmayın. Bunları da izleyin. Aklınıza daha rahat kalabilir. O yüzden dikkat edelim arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız makaslama sirikos olacak. Şimdi sekizinci soruya geçtik. sekizinci soruda atletizm atma branşlarında aşağıdaki verilerin hangisinin atış alanında file bulunmaktadır? File niye bulunuyor arkadaşlar? Güvenlik için bulunuyor. O yüzden bunları da dikkat edelim. Çünkü bu e, direkt atletizmde eldivene soran neden fileyi de sormasın arkadaşlar. Bildiğiniz üzere iki bin yirmi yılında hangisinde eldiven kullanımından bahsedilmişti arkadaşlar. Bunda da neden file sorulmasın. O yüzden dikkat edelim. E, file bildiğiniz üzere çekiç ve disk atmada kullanılıyor arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız C olacaktı. Gülle disk değil arkadaşlar. Diskte kullanılıyor. Ee, daha sonra diskte yine kullanılıyor arkadaşlar. Ciritte kullanılmıyor. Güllede <clears throat> kullanılmıyor arkadaşlar. Bu yüzden gülle kafanızı karıştırabilir. Dikkatli olun arkadaşlar. Güllede kullanılmıyor. Ee, çekiç ve diskte kullanılıyor. O yüzden dikkat edelim. Doğru cevabımız C olacak arkadaşlar.
Şimdi dokuzuncu soruda beraberiz. dokuzuncu ve son soruda arkadaşlar yine bir atletizm sorusu. Aşağıdakilerin hangisinde atletizmin dekatlon yarışmasında yer alan branşlardan değildir arkadaşlar? Bunlar da dekatlon, heptatlon, pentatlon gibi şeylerde ayrı ayrı var arkadaşlar. Bu çoklu yarışmalarla ilgili de sizlerden bahsedeceğim. Burada arkadaşlar bakın size direkt tabloyu açayım isterseniz. Oradan daha rahat bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Dekatlon. Bakın burada çoklu yarışmalar var arkadaşlar. Çoklu yarışmalarda pentatlon beşli, yüz metre engelli, iki yüz metre gülle atma, yüksek atlama. Evet arkadaşlar yüz metre engelli, iki yüz metre düz koşu, gülle atma, yüksek atlama, uzun atlama. Daha sonra heptatlon var, yedili yarış, gülle atma, cirit atma, yüksek atlama, uzun atlama, yüz metre engelli, sekiz yüz metre düz, iki yüz metre düz koşu arkadaşlar. Daha sonra dekatlon var bakın. yüz metre düz koşu, yüz on metre engelli koşu, dört yüz metre düz koşu gibi gibi bir ilerliyor arkadaşlar. Bunlarla tablolarla ilgili ufak bir ezberlersiniz. İki tane ayrım yapabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden e, dikkat etmeniz gereken <clears throat> yerden hangisi değildir arkadaşlar. Hemen soruya geri dönüyoruz. Bakın aşağıdakilerin hangisi atletizm dekatlon yarışmasında yer alan branşlardan değildir? Evet, bu biraz ezber sorusu oluyor ama yapmak durumunda kalıyoruz arkadaşlar. Bu yüzden hangisi değildi? yüz sekiz yüz metre koşusu arkadaşlar. Doğru cevabımız Denizli olacaktı. Cirit atma, yüksek atlama, uzun atlama e, hem pentatlonda var hem dekatlonda var arkadaşlar. Bunları da unutmazsanız sevinirim. E, yüz on metre yarışma ya bin beş yüz metrede ise dekatlonda var arkadaşlar. O yüzden onları unutmayalım. Dikkat edelim. Bakın bu tabloyu bilseniz sizin için çok yeterli olacaktır. Dikkat edelim o yüzden. Bu tabloyu bilirsek rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda tekrar denemelerle karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Sınava az bir süre kaldı. Çalışmaya devam.